Burası normalde 6,5 dönümlük bir alan. Biz deneme aşamasında geçen sene 1,5 dönüme ektik. Verim güzeldi. Ektiğimiz lavantanın yağlarını çıkarttırdık. Sonuç güzel olduğu için de hani bu sene tamamını ekmek istedik. Önümüzdeki hafta tamamı ekilecek. Haziran-Temmuz ayında da ziyarete açılacak burası. Bu şekilde yağlarını hani daha çok çıkartmış olacağız ve satışa sunacağız ayrıyetten.